Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım eşine sürpriz yapmak istedi arkadaşlar. Doğum günü sürprizini yapan Murat Yıldırım İman Elbani otelde yepyeni olaylı sürprizle karşıladı arkadaşlar. Olaylı doğum günü sürprizinin fotolarını sizlere aktarıyorum. Hiç görmediğiniz olaylı fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve eşinin olaylı fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin hiç görmediğiniz olaylı fotoğrafları. Yepyeni video için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.